Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer onlar seni yalanlıyorlarsa senden önce birçok peygamberler de yalanlandılar. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ey insanlar! Haberiniz olsun ki Allah'ın vaadi muhakkak haktır. Sakın bu dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o aldatıcı şeytan sizi Allah hakkında da aldatmasın. Çünkü şeytan size düşmandır. Siz de onu düşman tutun. O etrafına toplanan taraftarlarını ancak cehennemliklerden olsunlar diye davet eder. İnkar edenler için şiddetli bir azap vardır. İman edip salih amel işleyenler için de bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Ya kötü ameli kendisine allanmış pullanmış da onu güzel görmüş olan kimse de mi iman edip salih amel işleyenler gibi olacak? Şüphe yok ki Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini de doğru yola çıkarır. O halde canın onlara karşı hasretlerle, üzüntülerle sıkılıp gitmesin. Çünkü Allah onların bütün yaptıklarını bilir. Rüzgarları gönderip bir bulut kaldıran da Allah'tır. Derken biz o bulutu ölmüş bir beldeye sevk etmişizdir. Böylece yeryüzüne ölümünden sonra onunla hayat veririz. İşte o dirilme de böyledir. Her kim izzet istiyorsa bilsin ki izzet tamamıyla Allah'ındır. Ona hoş kelimeler yükselir. Onu da salih amel yükseltir. Kötülükler kuranlara gelince onlara şiddetli bir azap vardır. Onların tuzakları hep darmadağın olur. Hem Allah sizi bir topraktan, sonra bir damla sudan yarattı. Sonra sizi çiftler kıldı. Onun bilgisi olmadan ne bir dişi hamile olur ne doğurur. Kendisine ömür verilenin de ömrünün uzatılması da ömründen kısaltılması da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Şüphe yok ki bu Allah'a göre kolaydır.